Kültürümüzün ve birliğimizin bir sembolüdür. Tarih boyunca medeniyetlerin, kültürlerin ve festivalimiz dostluğun, kardeşliğin ve dayanışmanın bir ifadesidir. Farklı ülkelerinde 15 bine yakın köylü kardeşlerimiz başarıdan başarıya koşuyor. Bakalım. Çünkü bu hayatta önemli olan ne kadar yaşadığımız değil, arkamızda ne kadar değer bıraktığımızdır. Festivalimize destek veren yetkililere, organizatörlere
Kısımda konuşmak istediğimiz aslında köyün geleceğini sizlerle birlikte tartışmak. Yani kamu yatırım
Support some grants and just give some incentives.
Mardin'i, Mardin içerisinde Savur'u ne şekilde konumlandıralım? Bununla ilgili yürüttüğümüz çalışmalarla ilgili bir bilgi vermek istiyoruz. Baktığımız zaman bir turizm cazibe bölgesi içerisindeyiz. Medeniyetlerin beşiği içerisinde ama müstakilen de muazzam bir potansiyele sahip bir ilçeden, hatta ilçe içerisinde daha alt ölçekte bir köyden, mahalleden bahsedebilecek durumdayız. Bu potansiyelin gerçeğe kavuşturulması, bütüncül bir yaklaşımla bunun daha yüksek katma değerli bir hale getirilmesi, geçim alanlarının tesis edilmesi, buranın tekrar daha geniş ölçekli bir yaşam alanına dönüştürülmesi bizim önceliklerimizden bir tanesi. Biz tabii bunu sağlamak bakımından yatırım destek ofisimiz vardır. Özel sektör temsilcilerine burada yapacakları yatırımlarla ilgili katkı sağlamak noktasında destek sağlıyoruz. Yatırım destek ofisimizdeki arkadaşlarımız burada. Destek sağladığımız tabii programların bir geliştirme süreci var. Bu süreci yürüten birimimiz program yönetim birimi. Program yönetim biriminden arkadaşlarımız burada. Bu altyapıyı geliştirmek noktasında araştırma analiz çalışmaları yürütüyoruz. Bunu yürütecek birimimiz araştırma strateji geliştirme birimimiz. Oradan temsilcimiz burada. Tabii bu arkadaşlar aynı zamanda yabancı projeler yürüttüler. Uluslararası proje tecrübeleri var. Yatırımla ilgili süreçlerden haberdarlar. Hasılı böyle bir ortam biz kendi adımıza bir fırsat olarak değerlendirdik. Yani buradaki iş fikirlerini biz de kendimiz not alıp hani bir sonraki adım nasıl projelendiririz, ajans anlamda bir şekilde bir destek sağlayabilir miyiz? Bunun çabası içerisinde olacağız.
GAP'tan buraya yaptığımız bir iki etap var. İnşallah yakında üçüncü etabına başlayacağız. Ama tabii biz bunları yaparken sadece üst yapı projesi ya da altyapı projesi olarak yapmıyoruz. Sayın Valimizin ciddi destekleri var. Sayın Belediye Başkanımızın ciddi destekleri var. Bizim nihai amacımız buranın kimliğini korumaktır. Buranın kültürünü korumaktır, geleneğini yaşatmaktır. Muhtemelen başkanım da az önce ona vurgu yaptı. Bizim buranın geleneğini, kimliğini ve kültürünü korumamız için sizlere ihtiyacımız var. Sizlerin buraya dönmesine ihtiyacımız var. İnşallah sizlerin de desteğiyle. Tabii bu işler sadece devlet harcamalarıyla ya da özel sektör katılımları değil, vatandaş desteğiyle gerçekleşir.
Sizlerin de desteğiyle, sizlerin buraya dönüşüyle biz Dereiçi köyümüzü, Kıllıt köyümüzü çok güzel bir turizm destinasyonu yapacağız.
Region. Sometimes, like we made a feasibility report how this village can be developed by itself with sustainable.